Hyundai i20 modelinde an itibariyle gerçekten çok güzel bir indirime gitti. Otomobil piyasasının bu kadar arttığı bir dönemde Hyundai'den rakiplerini ekarte edebilme adına sağlam bir hamle geldi. Tam bir şehirli aracı olan i20'nin indirimli fiyatlarından ve engelli raporuyla ÖTV'siz fiyatından bahsedeceğiz. İsterseniz gelin şimdi aracın özelliklerine bir göz atalım. Otomobil piyasasının önde gelen firmaları arasında yer alan Hyundai, yeni ürünü olan i20'yi geçen yıl piyasaya tanıtmıştı. Fiyatına nazaran oldukça konforlu ve bir o kadar da modern olan Hyundai i20, sahip olduğu teknik özellikler ile göz dolduruyor. Öncelikle şunu söylemeliyiz ki Hyundai i20 iç konfor olarak oldukça başarılı. Şoför koltuğunun etrafında bulunan pet şişe koyma havzalarına kadar düşünülmüş diyebiliriz. İç tarafta yer alan akıllı ekran sürücüye büyük oranla kolaylık sağlıyor. Aracın dış görünümü tamamen günümüz teknolojisine göre tasarlanmış durumda. Yeni yapılan düzeltmelerden sonra Hyundai i20 iç dizaynında dijital ekran gözümüze çarpıyor. Sürücüye odaklanan tuşlar ise sürücünün rahat ulaşabileceği yerlerde konumlandırılmış, alışık olmadığımız şekilde. Orta konsolda ise 2 adet kahve, çay gibi içecekleriniz için kolayca taşımanızı sağlayan konsol var. Araç içerisinde rahat bir sürüş sağlayan Hyundai i20 fiyat performans açısından da rakiplerinin gerisinde kalmıyor. Çok sayıda detaya sahip olan Hyundai i20, altıgen ızgarası, led farları ile güçlü bir imaja sahip. 5 kollu alaşım jantları ise tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Hyundai görünüm konusundaki başarısını i20 2020 modelinde de örneklendirmiş. Renk seçeneği olarak Hyundai alıcılara 10 farklı renk sunuyor. Özellikle kırmızı renk modeli sürücüler tarafından çok beğenilmiş durumda. Tasarım güzel, peki ya detaylar nasıl diye sorarsanız, geniş ızgara aşağı eğimli kaput ve far grubuyla güzel birleştirilmiş ve i20'ye geniş bir duruş katmış. Arka tarafta ise yaşam alanı ile keskin çizgilerle birleşen C sütunu dikkat çekiyor. Bence yeni i20'nin en güzel özelliği boydan boya uzanan stop lambaları. Koyu renk tonlarda çok belli olmasalar da güçlü bir tasarım özelliği bu. Lansmandaki mavi renk bu detayı daha iyi taşıyordu şahsen. Eskiye oranla 25 litre arttırılan bagajın 351 litrelik depolama kapasitesi de segment için gayet başarılı. Hatta bazı C segmenti otomobillerle yarışıyor. Sürücü koltuğunu 1.88'lik boyumla kendime göre ayarladıktan sonra arkaya oturduğumda dizlerim için hala alan vardı. Hiç fena değil bu.
Hatta arkada koltuk ısıtmanın sunulması da çok şık dokunuş olmuş. Alçaltılmış bel çizgisi ve küçük yan camlar eskiye oranla buraya daha çok ışık almasını sağlamış. Yeni i20'nin konsol tasarımına hayran kaldım. Havalandırma menfezleri sürücü tarafından başlayıp direksiyonun kutusu hariç kesintisizce uzanıyor. Test aracımızda 10.25 inç boyutlu multimedya ekranı vardı ve ona dijital gösterge paneli eşlik ediyordu. Bir Hyundai klasiği olarak içeride her şey kullanımı ve algılaması kolay dizayn edilmiş. Tüm kabinde tamamen sert plastikler var. Hyundai yetkilileri bunun ön üretim araçlara mahsus olduğunun ve yollarda göreceğimiz modellerinin zarif ve yumuşak hissettiren malzemelerle donatılacağının altını çizmişti. Hakikaten öyle de oldu. Hyundai i20'de bolca güvenlik donanımı mevcut. Mesela bunlardan bazıları navigasyonla birlikte çalışan adaptif hız sabitleyici, hız sınırı uyarı sistemi, şerit takip asistanı ve aktif kör nokta uyarı sistemi gibi. Böyle donanımların olması çok güzel ancak takdir edersiniz ki Hyundai bunların birçoğu için ekstra ücret talep ediyor. Yine de giriş seviyesinin bile hız sınırı uyarı sistemi, aktif şerit takip asistanı, hız sabitleyici, uzun far asistanı ve sürücü dikkat takip sisteminin olması da çok olumlu. Hyundai'nin an itibariyle en büyük indirime gittiği i20 modeli 1.6 MPI 6 ileri Jump benzinli versiyonu oldu. B segmenti hatchback aracın silindir hacmi 1368 cc. 100 beygir gücündeki aracın maksimum hızı saatte 176 km, sıfırdan 100'e hızlanması ise 12 saniye. Ortalama yakıt tüketimi 6 litre. Aracın fiyatı 168.500 TL'den 146.300 TL'ye düştü. 22.200 TL'lik güzel bir indirim yapıldı. Engelli raporuyla ÖTV'siz fiyatı da böylece 97.500 TL'ye düşmüş oldu. İkinci el araçlarda bile neredeyse 100.000 TL'nin altında araç bulmak imkansız hale gelmişken böyle bir aracı bu fiyata almak çok avantajlı gerçekten. Boyutu fazla büyük olmayan şehirli bir araç arıyorsanız, hem fiyatı cebimi yakmasın hem de kaliteli olsun diyorsanız i20'yi radarınıza alın derim.